Okyanusun derinliklerinde uzun saçlı küçük bir kız yaşarmış. Adı Mercan'mış ve ailesiyle birlikte harika bir mercan kayalığında yaşarmışlar. Mercan'ın sihirli bir yeteneği varmış, balıklarla konuşabilirmiş. Ama herhangi bir balıkla değil, Mercan sadece kırmızı balıklarla konuşabilirmiş. Her gün Mercan, kırmızı balık arkadaşlarıyla yüzer, güler ve oyunlar oynarmış. Kırmızı balıklar ona denizin derinliklerinin sırlarını anlatır, Mercan da onlara dalgaların üstündeki dünyanın hikayelerini anlatırmış. Mükemmel bir uyum içinde yaşarlarmış. Bir gün kayalığın üzerine karanlık bir gölge düşmüş. Bu, derinlerin kötü cadısıymış. Cadı, Mercan'ın mutluluğunu ve kırmızı balıklarla paylaştığı sevgiyi kıskanıyormuş. Kötü cadı, sihrini kullanarak Mercan'ın ailesini yakalamış. Ha ha diye kıkırdamış. Artık kayalık benim olacak. Mercan bağırmış ama cadı onu bir deniz yosunu duvarının arkasına hapsetmiş. Mercan çok üzgünmüş. Ne yapabilirim diye hıçkırarak kırmızı balık arkadaşlarına sormuş. En küçük balık, Fındık, ona doğru yüzmüş. Endişelenme Mercan demiş, sana yardım edeceğiz. Fındık küçücük bir balıkmış ama cesaret doluymuş. Bütün kırmızı balıkları bir araya çağırmış. Hepsi birlikte tüm güçleriyle deniz yosunlarını kemirmiş ve çekmişler. Sonunda deniz yosunları kopmuş ve Mercan özgür kalmış. Fındık ve diğer kırmızı balıkların rehberliğinde cadının kalesine doğru olabildiğince hızlı yüzmüş. Ailesine olan sevgisiyle dolu olan Mercan, kötü cadıya karşı koymuş. Mercan'ın cesaretini ve etrafını saran kırmızı balıkların sevgisini gören cadının güçleri zayıflamış. Cadının büyüsü yok olmuş ve Mercan'ın ailesi kurtulmuş. Mercan, sevgi ve dostluğun gücüyle kötülüğü yenmiş.